Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Seyit.
Ben Tuğçe.
Bir çalışıyor.
Yeni bir günden yeni bir
Bu da Mustafa'mız.
Ne? Baba yiyor.
videodan herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ya anne
Filmimiz başlayana kadar eşim biraz bir tatlı vesaire bir şey yapacak.
yiyor.
Gönül dağı var.
Araya girme babacığım.
Saat şu an yedi buçuk. İki saatim var. İnşallah yetiştirebilirim diye düşünüyorum.
Anne diyor.
Tatlı ne yapacağım onu da bilmiyorum. Aslında biliyorum da inşallah değiştirmezsem, başka bir tatlıya çevirmezsem
Küçüğü onu
tatlı yapacağım inşallah yani. Böyle muhallebili, çikolatalı falan bir tatlı yapasım var.
yiyor. Bye bye.
Bay bay. <laughs> Bizimki bay bay dedi gitti.
<laughs> Bu arada Minnoş da ayağımda uyuyor.
<laughs>
Bunu eşime satacağım hemen.
Daima.
Sonra tatlı yapmaya geçeceğim.
Yavaşça annem gelmiyor.
Zannetmeyin ki ee, kolayı ben yapıyorum. Zoru bende, kolaya eşimde. Çünkü <laughs> Süleyman'a bakmak
Gelmiyor.
Evet, evet, evet.
gerçekten baya baya zor.
Aynen <laughs> öyle.
Şey
Ben ki neyden bahsediyor ki?
Tatlı ben yapayım mı?
gelmiyor.
<laughs> Ya dur. Oğlum bir durur musun? Lan kolum ağrıdı. Kolum kolum.
Mustafa herkese merhabalar dedim mi
Hayal.
<laughs> Ya oğlum.
aşkım?
Yapma öyle, terbiyesizlik yapma.
Yapma aşkım öyle. Söyle herkese merhabalar dedin mi sen?
Cücük.
Yavaşça anne yiyor.
Ama düşersin bak, çıkma o arabanın üstüne.
Şey, şey yiyor.
Şu an Mustafa'nın dediğini anlayabiliyor musunuz? Söyle bakalım şimdi Mustafa. Videoyu açınca biz ne diyorduk aşkım?
Bye bye.
Bay bay demiyorduk be.
Hayır, bay bay demiyoruz aşkım. Biraz önceki dediklerini söyle.
Merhaba arkadaşlar de.
Yavaşça anne diyor.
Merhaba. Evet oğlum.
Evet.
Ay.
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 Dizi.
Düşüyor musun aşkım?
Ay.
Cücük.
Neyse artık ben gidiyorum.
Babam.
Telefon alayım. Ben gideyim. Tatlımı yapayım. Biraz daha oturursam çünkü dizi başlayacak, yapamayacağım.
Ben tat, tatlıyı ben yapabilir miyim? Ne olur.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Tatlıyı ben yapayım.
Hayır, yok, yok, yok. Teşekkür ederim. Yok, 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 yok. Benim ayaklarım ağrıdı hem.
Şey.
<laughs>
<laughs>
Cüt.
Görüşürüz.
Seni yerim bak çocuk.
Aşkım çocuk. Tamam tamam hadi kapat artık da.
Evet o zaman e, ara, e, telefonu eşime vereyim o zaman.
Gideyim ben bir an önce.
Kaza mübarek olsun.
Siyahım.
Senin değil benimki.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Al işte iki tane.
Çünkü uykusu hafif. <laughs>
Ay.
Uykusu hafif artı bir de böyle bir durum var elimizde bak işte.
Ay.
Evet, bak
Ay.
Hı, ne yaptığı belli değil.
şekilden şekile gidiyor Allah aşkına.
Çocuk. Al gülüm seni o zaman da.
Evet. Hadi ben şu an durdurayım. Videoda şey, videoda diyorum ya, mutfakta görüşürüz.
Yavaşça. Anne.
Evet arkadaşlar, tatlımı yapmaya mutfağıma geldim. Bir buçuk e, paket kadar petibör bisküvimi aldım. Şöyle küçükler halinde kırdım. Bu size bağlı. İsterseniz büyük de yapabilirsiniz. Sonra eritilmiş tereyağım var burada. yüz yirmi beş gram kadar. Şöyle hemen tamamıyla sıyıralım değil mi? Evet. Sonra üç yemek kaşığım kadar e, kakaom var. Bunu ekliyorum. Bir su bardağı kadar da sütüm var. Bunu ekledim. Şimdi bir güzel ezmeden bisküvilerimi güzelce karıştıracağım.
Evet arkadaşlar. Petibör bisküvi olan karışımı kalıbımın içine döktüm. Sizin böyle bir kalıbınız yoksa borcamlı da yapabilirsiniz. Bu arada ilk defa yapıyorum bu tatlıyı. İnşallah olur. Canım çekti. Bakalım. Şimdi muhallebimizin yapılışına geçiyoruz. Burada üç yemek kaşığı kadar unum var. Aynı şekilde üç yemek kaşığı kadar nişastam var. Buğday veya mısır nişastası fark etmez. Ben burada nişastayı şey buğday nişastası olarak kullandım. Pardon, mısır nişastası kullandım. Evet. Sonra bir su bardağı kadar toz şekerim. Şunu şöyle yapalım. Sütümü açıyorum. beş su bardağı kadar da süt ekliyorum. Evet, şöyle bir güzel çırpıyorum. Sonra bunu ocağın üstünde bir güzel kıvam alana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebi, ay, <laughs> muhallebimi yaptım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ekledim. Bir de size sormadan eklemiş oldum ama onu da söyleyeyim. Bir pakette vanilya kullandım. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum. İçinde eriyene kadar muhallebim sıcakken. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz ılıdı diyebilirim. Biraz daha soğumaya yön tuttu diyebilirim. Ee, şimdi tekrardan krem şantimi ekledim ve bunu bir güzel çırpacağım. Evet arkadaşlar. Çırptım. Ve olan karışımımı pastamın üstüne döküyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir paket, bu son aşamam artık. Bir paket çikolata sosumu aldım. Bir buçuk su bardağı kadar da süt dökeceğim üzerine. Evet, şöyle biraz daha dökeyim. Şimdi bunu bir güzel çırpacağım. Ve ocağımın üstüne alıp koyulaşana kadar şöyle. Ocağın üstüne yapmamamın sebebi pötürlenmemesi açısından hemen şurada çırpıyorum. Sonra ocağımın üstüne alacağım. Koyu bir kıvam aldıktan sonra da ilk sıcağı geçiyor ya, hani birazcık oluyor. O zaman da pastamın üstüne dökeceğim ve olup bitecek işte. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumu da yaptım. Yanıma küçük bir şef dahil oldu bu sefer.
Ye, yiyor.
Merhabalar, evet ablalar abiler.
Yabaca, annem yiyor.
Mer- Evet, tatlı yapıyoruz değil mi bebeğim?
Yabaca, annem yiyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet, anne tatlı yapıyor değil mi bebeğim? Şimdi sen bunu nasıl yiyeceksin aşkım?
Namiyor.
Nom nom mu yiyeceksin? Tamam bebeğim, ama sen biraz şu an aşağı inmen lazım. Yanarsın aşkım. Sen orada dur, tamam mı?
Tomaya.
Evet arkadaşlar, çikolata sosum da hazır. Şu an bunu dökeceğim. Aşkım biraz dikkatli ol ama bebeğim, tamam mı? Değme sakın. Çok sıcak aşkım bebeğim, tamam mı bebeğim? Bu küçük beyefendi de sanırım bizim de çocukluğumuzda yaptığımız gibi tencereyi sıyırmayı bekliyor, değil mi tatlım?
Hı.
Ben sana vereceğim aşkım. Sıcak aşkım. Biraz bekle bebeğim. Ama sen böyle giriyorsun, ben yapamıyorum aşkım. Görüntü bozuk çıkıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Meraklı bir şefimiz var çünkü. Değil mi tatlım?
Hı?
Hı hı. Sen çikolata sosunu beğendin mi aşkım? Hı? He bebeğim.
Bu, bunu.
Aşkım. Sıcak ama o şu an. Bekle. Ben sana vereceğim aşkım.
Koko.
Koktu mu? Bunu yiyebilirsin aşkım ama biraz bekle ama, tamam mı? Ben sana vereceğim. Evet arkadaşlar, görüntünün dışına çıkmışız ama şu anda tatlımız böyle. Dolaba koyacağım. Normalde bunu bir gün beklemesi lazım ama evet, şu an gördüğünüz üzere sabırsız bir şef var.
Maga, dagayo.
Tatlı iş var. Onun için biraz soğusun. Sonra yemeğe geçeriz.
<laughs> Ne yapıyorsun Mustafa? Evet, size söylemiştim. Sabırsız bir şef var demiştim. Ne yapıyorsun tatlım? Afiyet olsun. Güzel olmuş mu? Oh. Hangimiz yapmadık ki bunu, değil mi? Evet.
Makeup takıyor.
<laughs> Tatlı ye babası, <laughs> gördün mü?
Afiyet olsun.
Diyorum ki normalde bu tatlının bir gün beklemesi lazım dolapta ama biz hiç o kadar e, bekleyemeyeceğiz.
Hangi tatlının? Hangi tatlının?
Hı?
Sarısını mı siyah mı?
Ki bu zaten bekletmeden yeriz ki. Bu arada bunu yıkadığım için koydum ama kiri çıkmamış. Büyük ihtimalle çay döküldü orada. Bu arada onu söyleyeyim de.
Çorba. Bebişe çorba.
Getireyim şimdi dolaptaydı. Öyle arkadaşlar.
Evet, tadına bak bakalım.
Bunun tadına bakayım da. Sen bunun bu fotoğrafını çektin. Onu yaptın. <laughs> Kahve soğudu var ya.
<laughs> Ya ne yapayım Allah Allah anca.
Bu var ya kadınlardaki bu e, sunum merakı vesairesi öldürüyor insana. Hayır soğuyor soğuyor.
Yani. Bak bakalım tadına. <laughs>
Bu ne?
Petibör bisküvili muhallebili çikolatalı pasta işte.
Ha tatlı bu. Ya kırk yıldan sonra ilk defa yiyince ne olduğunu anlayamadım.
Ya <laughs> küçük.
<laughs> Güzel olmuş, eline sağlık.
Ama haklısın tabii bir yönü de. Onu bana değil, İçerideki uyuyan minnoşlara söyleyeceksin aşkım.
Hemen bahane hazır.
Evet. Gerçekten olmuş mu? Ben şu an hiç tadına bakmadım. Gerçekten bakmadım. Tam hayal ettiğim gibi mi böyle?
Ya ben se senin hayatını nereden bileyim? <laughs> Allah.
<laughs> Ve yumuşak, çikolatalı, bisküvili işte.
Evet öyle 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 görünüyor.
Bilmiyorum aslında. Görüntü olarak hayal ettiğim evet de göstereceğim şimdi birazdan.
Tadı öyle.
O tadı nasıl bilmiyorum. Güzel mi gerçekten? Düzgün söyle lütfen. Vallahi olmuş mu? Yapabilmiş miyim? Ya aslında normalde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yanlış anlaşılmasın da.
Güzel mi diyor. Bisküvi, ad üstünde bisküvi hazır. Ha muhallebi, özür dilerim hakkını yiyorum.
Şey oldu böyle.
Muha, muhallebi sen yaptın değil mi?
<laughs> Evet.
Muhallebi sen yaptın, tamam pardon. Çikolata sosu hazır.
<laughs> Evet.
Ee, süt zaten sağsaydın ya <laughs> Allah Allah.
Süt hazır. <laughs> Sığacak mıydım? Şey gibi oldu hani bu yemek programlarına gelip de gıcık gıcık konuşup da bahane üretenler var. O gibi oldu. Şöyle göstereyim. Bence güzel.
Çatal çekmeceden aldım. <laughs>
<laughs> Ama onu sen koydun, ben değil ki.
Ay, pardon ben koymuşum. Onu da ben yapmışım ya. Ben yapmışım.
Evet. Öyle arkadaşlar. Dün akşam yaptım ama şu an yiyebiliyoruz. Maşallah hakikaten hayranlar içerisinde iyiyim yani. Şaşkınım. Çünkü neden? Dün Mustafa'ma bakılışta dedim ki hemen yenecek galiba bu. Tatlı beklemeyecek. Vallahi maşallah bir gece bekledi.
Oğlanlar da benim gibi tatlıcılar. İkisi de. Bu biraz daha Mustafa büyük olaydı. Hadi getir anne, hadi getir anne derdi o zaman sana.
Evet.
Zaten sabahtan başlamıştı.
Gördün mü, kurban olurum. Ha, evet doğru tarif ediyordu.
Ediyordu. Dün akşam yaptıklarını tarif ediyor annesiyle beraber. Çocuk.
Öyle.
Nam nam tatlı diyor. Zız diyor. Şey yapıyor, büküyor öyle.
Karıştırdı, karıştırdı diyor.
Şey mikseri gösteriyor, blender'ı gösteriyor. Vız vız diyor. Çocuk. Mikserden bilir.
Karıştırdı anne değil mi? Karıştırdı diyor. Sonra masanın şu köşesine oturup şey yapmıştı ya. Tencereye sıyırıp yemişti. Onu bile söylüyor.
Hmm. <laughs>
Kalksın da verelim minnoşuma.
Dün akşam yanlış bir şey yaptım. Siz siz olun. Öyle yapmayın.
Ne gibi?
Evde kurtlu çocuğunuz varsa gece yarısı kesinlikle salep içirmeyin.
<laughs>
Salep içirdikten sonra <laughs> eve sığmadı çocuk ya. Alt, alttaki, alt kattaki komşular ne yaptı bilmiyorum yani var ya.
Gece on iki buçuktu. Süleyman beni uyutmadı. Ben bir buçukta uyumaya çalıştım beni.
Ya Süleyman uykusu geldi vesairesi oldu. Ondan dolayı da öteki enerji patlaması oldu çocukta. Durmadı ki yerinde. Getiriyor gidiyor, bir şey fırlatıyor, bir şey atıyor, bilmem ne yapıyor, arkamdan koşuyor, yakala yakalayamazsın, edersin edemezsin. Bayağı bir uğraştık biz.
Aynen. Öyle arkadaşlar. Neyse bence video bayağı uzun oldu herhalde tahminim.
Evet herhalde.
Bilmiyorum ama.
Neyse arkadaşlar, beğenip like atmayı e, unutmayınız.
Abone olmayı.
Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Takip etmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Herhangi bir kusurumuz e, ve benzeri bir şeyimiz olduysa affola. Hani e, insanoğlu illaki sürçülisan edebilir, eder. İster istemez istediğimiz kadar kendimizi e, ya sıkmaya çalışmıyoruz daha doğrusu. Hani iyi kötü e, dikkat etmeye çalışıyoruz ama ister istemez mutlaka Konyalı olduğumuz için mutlaka dilimiz, şivemiz o tarafa doğru kayıyor yani.
Yani. Evet.
Kendinize iyi bakın, hoş bakın, hoşça kalın.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.